Öncelikle hani sorunu ilk başında Zonguldak'ı şöyle bir özetlemek istiyorum.
Evet.
Biz şu anda Zonguldak'ta 12 tane hastane, bunun 8 tanesi kamuya ait, 3 tanesi özel, bir tane üniversite hastanesi ve yaklaşık 2293 yatakla hizmet veriyoruz.
Zonguldak İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner, Kanal Z'de katıldığı Olaylara Bakış programında Zonguldak'ta doğurganlık sayısının az olduğunu, yaşlı nüfus sayısının yüksek olmasından kaynaklı yoğun bakım yatak sayısının yetersiz geldiğini ve doluluk oranının fazla olduğunu açıkladı.
Bunların da Türkiye'de 10.000 kişiye düşen yatak sayısı ortalama 30.7. Ama Zonguldak'ta 38.8.
Daha iyiyiz.
Daha iyi. Yani yatak sayımız daha iyi.
Hastaneler biraz da yenilendi ama bizim.
Tabii.
Onun da etkisi var herhalde hocam.
Evet. Tabii ki. Özellikle burada fakülte biraz yatak sayısını arttırdı.
Evet.
İşte bizim yeni hastanemizin açılması yatak kapasitemizi biraz arttırdı. Bu şekilde bir yatak sayısı açısından iyi gözüküyoruz. Ama Zonguldak'ımızın şöyle bir sıkıntısı var. Maalesef Zonguldak Türkiye'de doğurganlık hızı açısından en son 3 il arasında. Bartın, Karabük ve Zonguldak.
Evet.
Yani bebek sayımız az.
Buna da değineceğiz aslında da çok neden az?
Evet.
Bu TÜİK de bunu söylüyor.
Evet.
1.7, 1.6, 1 bu civarlarda düşüyor ama mesela Şanlıurfa %7'ymiş.
Evet. Evet. Türkiye'de giderek düşüyor zaten. Evet. Evet.
Suriyeliler 5.3'müş. Suriyeliler bizi geçecek gibi görünüyor. Böyle tehlikeler de var.
Evet. Şimdi şöyle özetleyeyim. Mesela Türkiye'de 15 yaş altı nüfus %21.6 iken, 4 iken Zonguldak'ta 15.6. Ama tam bunun aksine 65 yaş üstü nüfus Türkiye'de %10.2 iken bizim Zonguldak'ımızda 14.6. Yani ben bu rakamları niye söylüyorum? Yatak sayımız iyi.
İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner açıklamasında Zonguldak'ta 8 tanesi kamuya ait 12 hastane, yaklaşık 2293 yatakta hizmet veriyoruz. Hasta yatak sayımız Türkiye ortalamasına göre çok iyi. Üniversite hastanemiz yatak sayısını arttırdı. Yeni hastanemizde yatak kapasitesini arttırdı. Zonguldak'ın bir sıkıntısı var. Zonguldak Türkiye'de doğurganlık açısından son ilk 3 il arasında. Bebek sayımız az, yatak sayımız iyi, yaşlanıyoruz. Yaşlı nüfusundan dolayı da yoğun bakım yatak sayısı artıyor dedi.
Yaşlanıyoruz.
Koğuş sisteminden çıktık.
Bu nedenden ama bizim yoğun bakım yatak sayısını biraz ihtiyacımız bu arttırıyor, yaşlı nüfusun artması. Onun için dönem dönem yoğun bakımlarımızda sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu da mesela tüm ildeki bütün hastanelerimizde, kamuya ait hastanelerde palyatif servisler dediğimiz servisler açaraktan özellikle yoğun bakımdan hani çıkabilecek ama bakım gerektiren solunum cihazına bağımlı, işte yatağa bağımlı hastaları bir süre oralarda takip etmeye ve yoğun bakım yataklarımızı bu şekilde azaltmaya çalışıyoruz. Maalesef yani şu an için ilimizdeki yoğun bakım yatak sayımız Türkiye ortalamasının yine üstünde ama nüfus olarak yaşlı olduğumuz için yoğun bakım yataklarımıza çok ihtiyacımız oluyor. İşte Ereğli Devlet Hastanemizde bu yılın sonuna doğru bir 10 yataklı yoğun bakım daha bir hizmet açacağız.
İşte bu yeni Atatürk Devlet Hastanesi'ndeki kesin kabul işlemi bugünlerde bitmek üzere. O bittikten sonra da oradaki bazı belki yoğun bakım yatak sayılarımızı arttırmak zorundayız.
Yeni hastaneyle birlikte düşürüldü galiba yoğun.
Tabii şöyle 61'den 48'e düştü. Biz bunu yani şu an kesin kabul işlemi olduktan sonra değerlendirerekten bakanlığımızla beraber belki bazı servis yataklarımızı yoğun bakım yatağına çevirmeye çalışacağız.
Çünkü eski tarafta, eski hastanede çok daha faal, aktif azaldı.
Evet, 13 yatak azaldı.
Daha böyle aktif bir şeyimiz vardı.
Evet. Evet. Ama yine de hekimlerimiz sağ olsunlar duyarlı çalışıyorlar. Yataklarımızı çok düzenli yani kullanmaya çalışıyoruz. Yaşlı nüfus olduğumuz için yoğun bakımdaki yatış sürelerimiz uzuyor. Yani bakım hastalarımız mesela 15 gün, 20 gün, bir ay yatmak zorunda veya daha az yatmak zorunda kalan hastalarımız oluyor. Mesela bizim yeni doğan yoğun bakım yataklarımız da var ama onlar boş. Çünkü doğum hızımız düşük olduğu için boş. Ama yaşlı nüfus olduğumuz için evet.
Bu doğuma bir çare bulunacak mı hocam?
Valla devletimiz de hükümetimiz de bu konudaki politikaları doğurganlığı arttırmak yönünde bir takım politikalar da uygulanıyor. Tabii bu birçok kurumu ilgilendiren bir şey. Sadece sağlığı değil.
Bütün paydaşlar bir araya gelmesi.
Evet, bunun paydaşlarıyla beraber tabii bunun birçok faktörü vardır.
Teşvik edilmesi lazım.
Hani bunun sosyal, ekonomik birçok faktörü var. Ama Zonguldak'ta biraz daha Türkiye ortalamasına göre doğum hızımız düşük.